Medine yoluna vardım Can Muhammed'i aradım Onu görmekmiş muradım Medine'nin yollarında Medine'nin yollarında Yollarında, yollarında Gönüller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. O, Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor, bastığın toprak yanıyor Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında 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 güller açmış havzasında Medine bakar Mekke'ye gönül onun sevdasında bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider Gönülleri bir hoş eder Ne dert kalır ne, ne de keder Medine'nin yollarında Medine'nin yollarında. yollarında Yollarında, yollarında, yollarında. Günler açmış ravzasında Medine bakar Mekke'ye Gönül onun sevdasında Yollarında yollarında Günler açmış ravzasında Medine bakar Mekke'ye Gönül onun sevdasında